Çok güzel bir seçim, çok lezzetli bir seçim. Ben o zaman şimdi içeriye ileteyim siparişlerinizi, sonra da size getireyim. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizi şöyle alayım.
Teşekkür ederim.
O zaman ben hemen size menü getireyim.
Peki.
Masa 14'e biftek iyi pişmiş olacak ve sosunda mantar olmayacak. Bir de ev yapımı grisini ve sezar salata, tamam? Tamam. Nereye bunlar? Masa 8'e mi?
Evet.
İyi de adam kahvenin yanında istedi, sütü içinde değil ki.
Evet ya, hemen düzeltiyorum.
Değiştir. Siz? Hayırdır? Siz neye bakıyorsunuz?
Asumancığım, acaba sen hasta mısın ya? İyi misin?
Hayır Fatoş'um, hasta falan değilim, gayet iyiyim.
Evet, gayet iyisin Asumancığım. Hem de çok iyisin. Çok formdasın. Hiçbir şey gözünden kaçmıyor. Çok beğendim halini. Aferin sana.
Kız vallahi bak sen dün böyle bir gariptin. Bugün iyice canavara dönüşmüşsün. Ama iyi anlamda diyorum. Hayırdır?
Dün. Düne dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten geçmiş geçmişte kaldı. Bir de malum ben böyle sizin gibi aşk acımı kendimi perişan ederek yaşamadığım için stresim de kısa sürüyor. Ama size de tavsiye ederim, biliyor musunuz kızlar? Hiç kafanıza takmayın. Her şey gelip geçici. Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun. Siz düşünün, ben siparişinizi almaya gelirim. Peki. Buyurun kahveniz. Afiyet olsun. Evet, çaylarınız buyurun efendim. Size de afiyet olsun.
Asuman. Çalışma azminiz gözlerimi yaşartıyor. Bu ne çalışkanlık?
Yani tamam, burada bir kariyer hedefim yok ama iş işte, boş durmamak için çalışıyorum.
Ablasının güzeli. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum ablacığım, yani o mevzular kapandı, geçmişte kaldı.
Oh, ablacığım.
Sen iyi misin bugün? Yani böyle bir değişiklik var sanki sende, sarılmalar falan.
Hayat çok güzel Asuman. Sen de bir tatlı gözüktün bugün gözüme ablacığım.
Aa. Abla ne yapıyorsun böyle müşterilerin yanında ya?
Aman şu kadarcıktın kızım sen doğduğunda, şu kadarcıktın. Elime doğdun.
Abartma istersen.
Abartma mı? Asumancığım sen zırıl zırıl ağlıyordun, ben ağzına emzik veriyordum. Nankör, ne çabuk unuttun o günleri. Şeyi de mi hatırlamıyorsun Asuman? Senin yüzünden okuldaki büyük çocuklardan dayak yiyordum.
<laughs> Şeyi hatırlıyorum bak, bu Türkan teyzenin camını kırmışım hani, sonra gidip sen <laughs> üstlenmiştin onu.
O zaman da safmışım ben.
Ay kıyamam sana. Ablacığım, ben bir daha seni üzecek bir şey yapmayacağım. Sana laf getirmeyeceğim, söz veriyorum.
Biliyorum.
Aman tamam be. Aa, ne bu duygusallık böyle? Ben çalışıyorum burada. Ben gideyim şu bahçedeki masalara bakayım. Onlar eğer yemeklerini bitirdiyse onlara şöyle bir çay falan servis edeyim, değil mi?
Koş, koş. Bebeğim benim.
Nazlısan
Ne işin var senin burada?
hiç yakışıyor mu sana? Bazen çok kırıcı olabiliyorsun. Seni görmeye gelemez miyim ben? Seninle konuşmam gereken çok önemli bir mevzu var. Bir 5 dakika baş başa görüşsek. Sana çok önemli bir şey göstermem gerekiyor.